Çocuklar, koşun koşun. Bugün size iki kardeş masalını anlatmak istiyorum. Ağabeyi kız kardeşinin elini tutarak annemiz öldükten sonra iyi bir gün yaşayamadık. Üvey annemiz bizi her gün dövüyor. Ne zaman yanına varsak bizi tekmeliyor. Ekmek kırıntılarıyla yaşıyoruz. Masanın altındaki köpek yavrusu bizden daha iyi yiyip içiyor. Hiç değilse arada sırada ağzına bir lokma et giriyor. Tanrım, annemiz bunları görseydi. Gel buradan kaçıp gidelim de dünyayı görelim dedi. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler derken yağmur başladı. Gökyüzü de bizimle birlikte ağlıyor dedi kız. Akşam olunca koskoca bir ormana vardılar. Açlıktan çektikleri acıdan ve uzun yoldan ötürü öylesine yorulmuşlardı ki bir ağaç kovuğuna sığınarak uyuyakaldılar. Ertesi sabah uyandıklarında güneş tam tepedeydi ve ağacı iyice ısıtmıştı. Kardeşim ve ben susadım. Bir pınar bulsak da su içsek. Dur bakayım, bir şırıltı duyuyorum diyerek ayağa kalktı oğlan ve kardeşinin elinden tuttu. Kötü kalpli üvey anne aslında bir cadıydı. Çocukların evden çıkıp gittiğini görünce onları tıpkı cadıların yaptığı gibi gizlice takip etti ve ormandaki tüm pınarları büyüledi. Çocuklar taşların üzerinden coşkuyla akıp giden bir su pınar bulunca oğlan su içmek istedi. Ama kız kardeşi suyun sesini duydu. Benim suyumu içen kaplan olur. Benim suyumu içen kaplan olur diyordu. Bu ses, ne oluyor ağabey? Sakın içme. Yoksa vahşi bir hayvana dönüşürsün ve beni parçalarsın dedi kız. Oğlan çok susadığı halde içmedi ve bir başka pınara bakarız dedi. İkinci pınara vardıklarında kız yine suyun sesini duydu. Benim suyumu içen kurt olur. Benim suyumu içen kurt olur diyordu ses. Ne olur ağabey, bu suda, bu sudan içme. Yoksa kurt olursun ve beni yersin dedi kız.
Oğlan içmedi ve öbür pınara bakacağım. Ama sen de ne dersen de bu kez içeceğim. Çünkü çok susadım dedi. Üçüncü pınara vardıklarında kız yine suyun sesini duydu. Benim suyumu içen ceylan olur. Benim suyumu içen ceylan olur diyordu ses. Ne olur ağabey, sakın içme. Yoksa ceylan olursun. Benden kaçarsın dedi kız. Ama ağabeyi diz çökerek sudan içti. Ve suyun daha ilk damlasını içince ceylan olup çıktı. Kız ağabeyinin bu haline bakıp ağlamaya başladı. Ceylan da ağlıyordu. Kız üzgün üzgün onun yanına oturdu. Sonra sen ağlama ceylanım. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım diyerek altın gerdanlığını boynuna geçirdi. Sonra sazlardan bir ip yaptı. Bunu hayvanı takarak yürümeye başladı. Birlikte ormanın derinliklerine daldılar. Uzun süre gittikten sonra ufak bir eve vardılar. Kız baktı, ev boştu. Burada kalabiliriz diye düşündü kız. Ceylan'a dökülmüş yapraklardan ve yosunlardan bir yatak yaptı. Her sabah dışarı çıkıp ağaç kökleri, yabani çilek ve ceviz topladı. Ceylan'a da taze çimen getirdi. Ee, hayvan elinden kaparak yedi. Neşesi yerine geldi ve hızla oynayıp sıçramaya başladı. Akşam olunca kız yoruluyor. Duasını ederek başını yastık yerine ceylanın sırtına koyup öylece uyuyakalıyordu. Hani ağabeyi insan kılığında olmuş olsaydı şahane bir hayat süreceklerdi. Bir süre bu vahşi hayvan içinde böyle yaşadılar. Uzun zamanlar geçti aradan. Büyüdüler. Derken bir gün kral ormanda ava çıktı. Her tarafta boru sesiyle köpek havlamaları ve neşeli bağırışmalar duyuldu. Ceylan bunu işitince içinden onlara katılmak geldi. Kıza, ne olur beni bırak, daha fazla dayanamayacağım diye öyle yalvarıyordu ki sonunda kız razı oldu.
Ama akşam olunca eve dön. Ben avcıları girmesin diye kapıyı iyice kapatacağım. Sen geldiğin zaman kapıyı çalarsın ve kız kardeşim ben geldim, kapıyı aç dersin. Böyle diyemezsen kapıyı açmam ha dedi. Ceylan dışarı fırladı. Temiz havaya çıktığı için öyle rahat ve neşeliydi ki kral ve avcılar bu güzel hayvanı görünce peşine düşerek yakalamak istedilerse de ona yetişemediler. Tam yakalayacakları sırada güzel hayvan çalılıklardan atlayarak kayboldu. Karanlık basınca küçük bir eve döndü. Kapıyı çalarak "Kız kardeşim ben geldim, kapıyı aç" diye seslendi. Kapı açıldı, hayvan içeri daldı ve bütün gece yumuşak yatağında yattı, uyudu. Ertesi sabah av yeniden başladı. Yine boru seslerini ve avcıların bağırışlarını duyan Ceylan'ın içi yine içi içine sığmadı. Kardeşim ne olur kapıyı aç, dışarı çıkacağım. Kız ona kapıyı açtı ve akşama gel. Ne diyeceğimi de unutma sakın dedi. Kral ve avcıları altın gerdanlıklı ceylanı görünce peşinden gittiler. Ama hayvan onlardan daha çabuktu. Bu kovalama akşama kadar sürdü. Sonunda avcılar onu kıstırdı. Bir tanesi ayağından yakaladı. Ceylan topallamaya başladı ve yavaş koştu. Avcılardan biri onu gizlice eve kadar takip etti. Eve gelince "Kız kardeşim ben geldim, kapıyı aç" diye seslendiğinde kapının nasıl açılıp kapandığına tanık oldu. Hepsini aklında tuttu. Krala giderek olanları ve duyduklarını anlattı. Kral yarın ava çıkılacak dedi. Kız ceylanın yaralandığını görünce çok korktu. Yarasını temizledi. Üzerine şifalı otlar koydu. Şimdi git yatağına yat. İyileş, iyileşirsin dedi. Ama yara o kadar hafifti ki ceylan ertesi gün ayağa kalktı. Ve dışarı avcıların sesini duyunca artık dayanamayacağım. Şu ava katılmalıyım. Nasılsa beni yakalayamazlar dedi. Ama seni öldürürler. O zaman dünyada her şeyden uzak bu ormanda yalnız kalırım. Seni dışarı bırakmam diye ağlamaya başladı kız. O zaman ben de buralarda sıkıntıdan ölürüm dedi ceylan. Şu boru sesini işitince yerimde duramıyorum dedi.
Kız ne yapacağını bilemedi. İster istemez kapıyı açtı. Ceylan sıçrayarak sevinç içinde ormana daldı. Kral onu görünce avcılarına şunu bütün gün gece yarısına kadar kovalayın ama sakın canını yakmayın diye emir verdi. Güneş batar batmaz da avcıya gel şimdi bana şu ufak evi göster dedi. Eve vardıklarında kapıyı çaldılar. Kız kardeşim ben gelmişim, kapıyı aç diye seslendi kral. Kapı açıldı. Kral içeri girdi. Karşısında bir kız duruyordu. O güne kadar görmediği güzellikte bir kız bu. Kız gelenin ceylan değil de başı taşlı bir adam olduğunu görünce çok korktu. Ama kral ona dostça yaklaşarak elini uzattı. Benimle sarayıma gelip eşim olmak ister misin diye sordu. Olur dedi kız. Ama ceylan da gelecek. Onu bırakamam dedi. Ömür boyu senin yanında kalabilir. Hiçbir şeyde eksik olmayacak dedi kral. Aynı anda ceylan içeri girdi. Kız onun boynuna sazdan yapılma ipi takarak evden dışarı çıkardı. Kral genç kızı atına alarak sarayına götürdü. Orada görkemli bir düğün yapıldı. Kız da kraliçe olarak uzun süre mutlu bir hayat yaşadı. Ceylan'a hep iyi bakıldı. Sarayın bahçesinde hep oynayıp durdu.